23 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 23 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 24 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 24 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 25 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 25 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 26 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 26 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 27 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 27 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 28 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 28 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 29 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 29 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 30 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 30 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 31 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 31 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 32 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 32 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya. 33 izci gidiyor, gidiyor kamp kurmaya. 33 izci ve öbeği gidiyor kamp kurmaya.